Merhaba arkadaşlar. Bu hafta yine sizlerle beraberim. Bu arada tüm kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutlarım, dündü. Ee, bu hafta üç tane hisseyle karşınızdayız. Akış Gayrimenkul, Karsan ve European Endüstri ile. Akış Gayrimenkul'e devam edelim. Akış Gayrimenkul'ün bakın şöyle bir grafiği var. Böyle inişli çıkışlı yatay. Daha sonra Nisan iki bin yirmi ikiden itibaren inişli çıkışlı yukarı yönlü bir grafiği var. Şöyle baktığımız zaman bakın şurası bir, iki, üçüncü tepe noktası önemli bir direnç noktası olarak görünüyor. Ayrıca şurası bakın hep destek, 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 destek ve destek. Burası önemli bir destek. Şurası önemli bir direnç kanalı olarak görünüyor. Yani şu kanalın içerisinde bu şekilde yukarı doğru zaman zaman uzun vadede hareketlenmeler olabilir. Şu hareketlerden bahsediyorum. Onun haricinde bakın şuradan bakacak olursak burası da Şubat iki bin yirmi dört, yani bir sene öncenin e, olduğu yer. Bakın birinci direnç, ikinci direnç burada geçememiş yine. Yine aşağılarda, burada da yine geçememiş ve yine aşağılara gelmiş. Yani tekrar buralara gelme ihtimali olabilir. Şurası güzel bir destek noktası. Bakın hep destek direnç çalışması yapmış. Burada da bu destek noktasından tepki vermiş ve yukarı yönlü bir hareketi başlamış. En yüksek yedi yirmi dokuzu görmüş ve yedi sıfır ikide yedi yirmide kapanış yapmış. yedi yirmi dokuz zaten şöyle baktığımız zaman direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Direnç noktasını geçer ise sekiz sıfır altılara kadar, yani buradaki dirence kadar noktası şey hedefi olabilir. yedi yirmi dokuz altında kapanışlarda altı altmış sekiz, yani buradaki kuvvetli destek noktası ve altı yirmi yedilere kadar geri çekilme olabilir. Yukarı yönlü hacimli bir yükselişi olmuş.
Önemli olan yedi yirmi dokuz üzerine geçmesi buradaki hedefleri görebilmesi için gerekli. altı altmış sekiz ve yedi yirmi dokuz üzerindeki arasındaki hareketler olumlu diyebiliriz şimdilik. Evet, European Endüstri'de devam edelim. European Endüstri'ye de şöyle baktığımızda bakın halka arzından itibaren aslında şöyle bir kanal var. Yani burası önemli bir direnç, burası da önemli bir destek noktası. Bu destek noktası burada dirence dönüşmüş. Bunu söylememin nedeni bakın şöyle gösteriyorum. Burası önemli bir destek ve direnç görüyorsunuz. Buradan tepkiler hep buradan olmuş ve yukarı yönlü bir hacimli bir hareket yapmış. E, kapanışını beş sıfır ikide yapmış. beş otuz dokuza kadar bir direnci varmış gibi görünüyor. Bakın tekrar söylüyorum. Şurası önemli bir nokta. beş otuz dokuz direncini geçer ise o zaman buradaki önemli nokta olan altı ellilere kadar bir yükseleni olabilirmiş gibi görünüyor. altı elli üzerindeki kapanışlar yapar ise bakın burası da önemli tepe noktaları, yani yaklaşık sekiz buçuklara kadar bir yükselen olabilir. Ama bunun için <coughs> çok affedersiniz. Bunun için yukarı yönlü hareketin devam etmesi ve beş otuz dokuz direncini kırıp beş otuz dokuz destek yapması gerekiyor. dört on bir üzerindeki kapanışlar olumlu diyebiliriz. dört on bir altında e, kapanışlar yapar ise şöyle söyleyebilirim. Evet, üçlere kadar, iki ellilere kadar bir geri çekimi olabilir ama dört on bir üzeri altı kapanışlar yapmaması lazım. Uzun vadedeki hedefleri için dört on bir ve beş otuz dokuz üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. Karsan'a devam edelim. Karsan'a e, yaklaşık altı ay önce bakmışız. Hatta altı aydan önce daha önce de bakmışız. Bakın bu kırmızı trend çizgileri, siyah trend çizgileri ve açık mavi trend çizgileri bunun neredeyse bir iki sene önce de baktığımızı gösteriyor. Aslında hiçbir grafiğinde bozulma olmamış. Diyeceksiniz ki nasıl olmamış? Bakın görmüşsünüz. Buradan aşağı düşüşe gelmiş ve burada ilk çizdiğimiz trend çizgisine geri gelmiş. Yani grafik dışı hareket etmemiş aslında. Grafik dışında hareket etmemiş aslında. Burada da direnç noktası gidebileceği nokta yaklaşık on iki otuz altı olarak görülür. on iki otuz altı üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. on iki otuz altı üzerinde on beşlere kadar orta uzun vadede bir hedefi olabilir. on iki otuz altının altında kapanışlar yaparsa bakın burada tam e, en düşük gördüğü nokta on bir on üç, on bir on üçlere kadar yine bir geri çekilme yapabilir. on bir on üç de önemli bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü on bir on üç altında kapanışlar yaparsa geri çekilebileceği nokta yaklaşık e, onlar hatta evet on sıfır beşler olarak karşımıza çıkıyor. Yani on bir on üç üzerinde kapanışlar yapması lazım ve on iki otuz altıyı geçmesi lazım. on bir on üç altında kapanışlarda da on sıfır beşe kadar geri çekilme yapabilir diyor Karsan'ın grafiğinde. Evet arkadaşlar, bu hafta da sizlerle beraberdik. Haftaya kısmet olursa görüşmek üzere. Hoşça kalın.